İstanbul Maltepe'de taksi şoförü ile bir yolcu arasında çıkan ücret tartışması büyüyerek kavgaya dönüştü. Bağlarbaşı mahallesinde gerçekleşen olay, akşam saatlerinde meydana geldi ve mahalle sakinlerini şaşkına çevirdi. İddiaya göre, taksiye binen bir yolcu, şoförün yolu bilerek uzattığını ve taksimetre ücretinin bu yüzden yüksek olduğunu öne sürdü. Yolcu, ödemeyi reddedince aralarında başlayan sözlü tartışma kısa sürede büyüdü. Taraflar, aracın dışında kavgaya tutuştu. Kavganın büyümesiyle, yolcu ve taksi şoförü sokak ortasında birbirlerine tekme ve yumruklarla saldırdı. Gergin anlar, çevredeki vatandaşların dikkatini çekti ve bazıları araya girerek kavgayı ayırmaya çalıştı. Olay yerinde büyük bir karmaşa yaşandı. Vatandaşların cep telefonu kameralarıyla kaydedilen kavga anı, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Görüntülerde, taksici ve yolcunun birbirlerine vurduğu ve çevredeki insanların müdahale ettiği anlar net bir şekilde görülüyor.